Çok kötü bir gün Türkiye için, e, basın ve ifade özgürlüğü için ve ama öncelikle de arkadaşlarımız Can Dündar ve Erdem Gül için. Ama tüm Türkiye için çok kötü bir gün. E, Kötüğünü daha da artmasına neden olan da bunun biliniyor olması, çok da şaşırtıcı olmaması, hiç de şaşırtıcı olmaması. Açıkçası ben yine de bir umut, arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın tutuklanmayacağını umdum, bekledim. Ee, şaşırmadım ama tabii çok büyük bir üzüntüyü hep birlikte yaşadık. Sevinenler var buna biliyoruz. Ee, onları kendi kötülükleriyle baş başa bırakalım. Ee, bir takım şeyler çok açık ve net. Can Dündar, Erdem Gül gazeteci. Gazeteci oldukları için yaptıkları haber nedeniyle tutuklandılar. Çok ağır suçlamalarla yargılanıyorlar. Can Dündar bugün Türkiye'de gazetecilik denince akla gelen ilk isimlerden birisi. Ee, yaklaşık 30 yılı aşkın süredir e, bu işi yapıyor. Çok iyi işler yaptı. Yapmaya da devam ediyordu. Ve hatta gazeteciliğini en son Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğiyle taşlandırdı. Bu haber mitterleri haberinden itibaren de başından itibaren de çok dik bir şekilde, tavizsiz bir şekilde durdu. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat talimatıyla bu çok net zaten söyledi tutuklandı Erdem aynı şekilde tutuklandı Can Dündar benim yaklaşık 30 yıllık arkadaşım, eşi ve oğlunu da ayrıca tanırım e, çok birlikte iş yaptık, birlikte çalıştık bazı zamanlarda ayrıştık bazı zamanlarda birleştik birlikte çok e, ortak işler de çıkarttık e, çok kıskandığım bir meslektaşımdır gerçekten özellikle belgeselleriyle. Çok iyi bir tartışma programı moderatörüydü. Bir zamanlar bunu yapardı. Ama bu imkanları elinden zamanla alındı biliyorsunuz. Ve en son Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğiyle gazetecilik deneyiminin başka bir şeyini bize gösterdi. Erdem daha yakın zamanda tanıdığım bir meslektaşım ama çok temiz kalpli, iyi gazeteci o ayrı ama insan olarak da çok örnek bir arkadaşımızdır. Gerçekten onların Aileleri tabii ki, yakınları için özellikle çok hep beraber üzülüyoruz. Bu bir gazeteciliğe yönelik, basın ve ifade özgürlüğüne yönelik, halkın haber alma özgürlüğüne yönelik, çok açık, net, göstere göstere yapılmış bir saldırı. Hı. Vatana ihanet, casusluk vesaire gibi suçlamaların hiçbir anlamı yok. Bunun bir bağımsız ve tarafsız yargı uygulaması olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz başta da bu kararı alanlar herhalde biliyorlar. Ee, burada Can'ı ve Erdem'i gazeteci olmamakla vesaire e, suçlamaya kalkanların gazetecilikle herhangi bir ilişkisi olmadığını da herkes biliyor. Onun için her şey çok net aslında. Burada sorun bundan sonra ne olacağı. Ee, bu gece kötü bir deneyim oldu. Can ve Erdem e destek anlamında çok zayıf. Ben dahil birçok kişi değişik nedenlerle, belki haklı, belki haksız nedenlerle yanında olamadık. Bundan sonrası çok önemli. Onların yanında olmak çok önemli. Ama onların yanında olmanın en önemli yolu biz gazeteciler için, hala gazetecilik yapmaya çalışanlar için gazetecilik yapmak, habercilik yapmak, özgür gazeteciliği bu Türkiye koşullarında olabildiğince yapmaya çalışmak. Bunu nasıl yapabileceğiz bilmiyorum. Yaşadığımız koşulları tam olarak bilmeyen, çok önemsemeyen insanların farklı şekillerde bize yönelik tazdikleri, saldırıları, eleştirileri vesaireleri var. Bir diğer yanda da gazetecilik yapmak isteyen insanlara yönelik olarak çok ciddi saldırılar, başka yandan da saldırılar var. Böyle bir az sayıda, zaten sayısı giderek azalan, can çekişen bir mesleğin son temsilcileriydi Can'la Erdem. Ne yapacağız? Açıkçası işimiz çok zor. Bundan sonrasını nasıl gazetecilik yapabiliriz, nasıl e, haber, halkın haber alma özgürlüğü için e, varlığımızı sürdürebiliriz ve aynı zamanda bir meslek olarak bu işi nasıl yapabiliriz gerçekten çok zor. Ama şunu biliyoruz, daha önce Türkiye'de gazetecileri içeri attıran başka güçler vardı ve o güçlerin şu anda içeri girme sırası geldi. Bu acı bir şey tabii ki onların da içeri girmemesi gerekirdi ama böyle bir şey oldu. Yani kimsenin hükümranlığı sonuna kadar kalmıyor. Doğru olan, haklı olan eninde sonunda bir şekilde e, öne çıkıyor, kazanıyor. Bu çok net. Haksız olan da ne kadar uğraşırsa uğraşsın baskıyla, şunda bunda bir yere kadar geciktiriyor. E, sonuç olarak bunu e, bilmek gerekiyor bir. Buna güvenmek gerekiyor. E, muhakkak. Tabii ki hiç de kolay bir e, dönemde değil. Özellikle son günlerde yaşanan siyasi atmosferde, e, Suriye krizi, Rusya krizi vesaire bütün bunların harmanlandığı bir yerde, e, çok gergin, kutuplaşmış bir ülkede gazeteci kalabilmek çok zor, vatandaş kalabilmek çok zor, haklarına sahip çıkan vatandaş kalabilmek çok zor. Ama Zaten önemli olan da bu zorlukları başarabilmek, bu zorlukları başarmak için çalışmak, çabalamak. Herkes bir yerden sonra kendi şahsına konuşabilir. Ben kendi şahsıma gidebildiğim kadar gazetecilikte gitmeye, başkalarıyla birlikte olabildiğince, başka meslektaşlarımla birlikte gitmeye ve başlarına gazetecilik yaptığı için iş gelen, sorun yaşayan, Meslektaşlarıma da elimden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışacağım. Diğer meslektaşlarımı da aynı şekilde e, duyarlı ve ama hem meslektaşlarına hem mesleklerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Ama bunun ötesinde tüm Türkiye toplumunun bu olayların sadece bir birkaç kişiyi ilgilendiren bir olay olmadığını e, ve bu bunun tüm ülkeyi ilgilendiren Gazetecilerin yaptıkları haberler nedeniyle içeri alınmasının en büyük mağdurunu toplumu kendisi olduğunu görmeleri gerekiyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Cana, Erdem'e tekrar çok geçmiş olsun diyorum. Ee, özellikle yakınlarına ve meslektaşlarımıza, hala bu işi yapmaya çalışanlara ve burada yapılan haksızlığı görenlere e, ve tüm Türkiye'yi aslında geçmiş olsun diyorum bakalım zaten zor bir süreçten geçiyorduk. Bu sürecin daha da zorlaşacağı, daha da sertleşeceği görüldü. Net bir şekilde görüldü özellikle seçimden sonra. Bakalım göreceğiz ama olabildiğince dik durmaya, ayakta kalmaya çalışacağız. İyi akşamlar.